Şöyle sıkışık bir trafikte, belki de tıklım tıklım bir otobüste hiç dediniz mi, ah keşke şimdi kanatlarım olsa da şöyle süzülüp gitsem diye? Peki, ya bu dileğiniz bir sabah uyandığınızda gerçek olsaydı? Gelin bugün hep beraber insanlığın uçabildiği bir dünyayı hayal edelim. Bakalım bu hayal bizi nerelere götürecek?
Yani eminim aramızda bu hayali kurmayan yoktur. Bu içimizdeki en eski, en köklü arzulardan biri aslında. Sadece bir yerden bir yere gitmek değil bu. Yer çekimine meydan okumak, o mutlak özgürlük hissini sonuna kadar tatmak. İşte şimdi bu rüya gerçek olsaydı hayatımız kökünden nasıl değişirdi? Hep birlikte ona bakacağız.
Vaat edilen şey tam olarak bu. Kırmızı ışıklar yok, kalabalık metrolar yok, rötar yapan uçuşlar yok. Sadece pencereyi açıyorsun ve kendini boşluğa bırakıyorsun. Kulağa harika bir rüya gibi geliyor, değil mi? Ama işte her rüyanın beklenmedik sonuçları da olabilir. Peki, diyelim ki bu rüya gerçek oldu ve gökyüzü artık bizim yeni normalimiz. Hayatımız nasıl değişirdi? Çünkü bu sadece arabaları bırakıp uçmaya başlamaktan çok daha fazlası. Bu, bildiğimiz her şeyin, tüm yaşam tarzımızın baştan aşağı yeniden yazılması demek. Manzara işte bu kadar keskin bir şekilde değişirdi. Soldaki o kaosun yerine sağdaki o ferahlık alırdı. Yeryüzündeki araçlar artık bir zorunluluk olmaktan çıkar, belki de sadece nostaljik bir hobiye dönüşürdü. Düşünsenize, sabahları gökyüzü belirlenmiş hava koridorlarında işine giden insanlarla dolu. Yerdeki o bitmek bilmeyen korna sesinin yerine de rüzgarın ve özgürlüğün sesi alıyor. Mimari anlayışımız tamamen değişirdi. Binaların çatıları, evlerimizin yeni otoparkları olurdu. Gel bir kahve içelim dediğiniz arkadaşınız kapıdan değil, doğrudan balkonunuza konarak gelirdi. Asansörler artık pek kullanılmayan, nostaljik araçlar olurdu. Çünkü çoğu insan için en hızlı yol pencereden çıkıp gitmekti.
Peki ya sosyal hayatımız? Asıl devrim burada yaşanırdı. Başka bir şehirde yaşayan ailenizi ziyaret etmek, sanki yan mahalleye uğramak kadar basit bir şeye dönüşürdü. O yol çok uzak bahanesi tamamen ortadan kalkardı. Belki de bu sayede sevdiklerimizle çok daha sık bir araya gelir, ilişkilerimiz hiç olmadığı kadar güçlenirdi.
İşte burada işler biraz karışıyor. Bir yeri özel kılan şeylerden biri de oraya ulaşmanın zorluğu, o yolculuğun kendisi değil midir? Mesela Paris'e uçakla gitmekle kanatlarınla uçarak gitmek aynı duyguyu verir miydi? Sanki dünyanın o gizemli havası biraz dağılır mıydı, ne dersiniz?
Ve tabii ki ekonomi. Tam bir yıkım ve ardından gelen bir yeniden yaratım süreci yaşanırdı. Pilotluk, kuryerlik gibi meslekler tarihe karışırken daha önce hayal bile edemeyeceğimiz yepyeni iş kolları ortaya çıkardı. Mesela kişisel uçuş eğitmenleri, hava akrobasi koçları ya da gökyüzünde güvenliği sağlayan hava muhafızları. Turizm sektörü ise kelimenin tam anlamıyla kanatlanıp uçardı.
Buraya kadar her şey bir rüya gibiydi, farkındayım. Ama şimdi madalyonun öbür yüzüne, yani bu muazzam gücün bedeline bakma zamanı. Çünkü bu sınırsız gibi görünen özgürlük beraberinde çok ağır sorumluluklar ve hiç beklemediğimiz tehlikeler getirirdi. Bu belki de en ciddi sorunlardan biri olurdu. Düşünsenize, evinizde oturuyorsunuz ve pencerenizin önünden sürekli birileri geçiyor. Mahremiyet kavramı ne olurdu? Güvenlik ve özel mülkiyetin korunması bir anda en büyük önceliğimiz haline gelirdi.
İşte tam da bu yüzden o başta hayalini kurduğumuz mutlak özgürlük çok geçmeden yeni kurallarla çevrilirdi. Tıpkı araba ehliyeti gibi uçuş lisansları çıkardı, askeri üsler gibi uçuşa yasak bölgeler belirlenirdi ve bu kuralları denetleyecek bir hava polisi teşkilatı kurulurdu. Yani özgürlük yine düzenlemelerle sınırlanmak zorunda kalırdı.
Peki ya gezegenimiz ne olurdu? Bu konuda durum tam bir ikilem. Bir yanda fosil yakıt kullanımı neredeyse sıfırlanacağı için nefes alan şehirler, tertemiz bir hava. Diğer yanda ise kuşların göç yollarına giren en ücra doğal yaşam alanlarını bile rahatsız eden insan kalabalıkları. Evet, doğayla hiç olmadığımız kadar iç içe olurduk ama bu yakınlık acaba doğanın sonunu mu getirirdi? Ve belki de tüm bunların en tehlikeli sonucu bu olurdu. Uçma yeteneği insanlar arasında yepyeni ve çok keskin bir hiyerarşi yaratabilirdi. Bir anlığına düşünün, toplum iyi uçanlar ve uçamayanlar olarak ikiye ayrılıyor. Yükseklik korkusu olanlar ya da fiziksel olarak bu yeteneğe sahip olmayanlar bir anda ikinci sınıf vatandaş muamelesi görebilirdi. Bu yetenek yeni bir statü sembolüne, hatta bir ayrımcılık aracına dönüşebilirdi.
Şimdi tüm bu iyi ve kötü senaryoları bir kenara bırakalım ve en temel soruya odaklanalım. Biz uçmayı hayal ederken aslında neyin peşindeyiz? Gerçekten aradığımız şey kanatlara sahip olmak mı? İşte bütün meselenin kilit noktası bu. Belki de gerçek özgürlük fiziksel olarak gökyüzünde süzülmek değil, bizi asıl yere bağlayan o zihinsel zincirlerimizi, korkularımızı ve yapamam dediğimiz her şeyi bir bir kırıp geçmektir. Uçma eyleminin kendisi değil de o eylemi hayal edebilme gücümüz, belki de en büyük özgürlüğümüz zaten budur. Zihnimizde kanatlanıp istediğimiz her yere gidebilmek, hiçbir kurala ya da fiziksel bir engele takılmadan.
Bu sorunun cevabını da size bırakıyorum. Sizce insanlar uçabilseydi dünya daha iyi bir yer mi olurdu? Yoksa bu hayalin peşinde koşmak, onu yaşamaktan daha mı güzel? Yorumlarda düşüncelerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Bir